Cumhurbaşkanı Erdoğan Sudan'da temaslarını sürdürüyor. Gitmeden de yeni KHK'ları açıkladı Erdoğan. Son KHK'ların getirdiklerini ve muhalefetin tepkisini birazdan getireceğiz ekranlarınıza ama önce gelin düne gidelim. Erdoğan dün Şırnak'ta partisinin ilk kongresi için sahnedeydi. Bir genç yanına fırladı Erdoğan'ın ve kolundan tuttu. Sarılmaya çalıştı Erdoğan'a ve salon bir anda karıştı. Kongrede tansiyonu yükselten o genç Kanal D Haber'e konuştu.
Heyecanı, coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız
İlk hamle Erdoğan'dan,
bırakmayan siz saygı
ikincisi fotoğrafçısından,
hemşehrilerimize çok teşekkür
üçüncüsü yakın korumasından geldi. Sahneye fırlayan o genç dün Şırnak'ta herkesin yüreğini ağzına getirdi.
Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayan siz saygıdeğer
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam partisinin Şırnak İl Kongresi'ndeydi. Konuşmasını bitirmiş, partililerini selamlıyordu ki sahneye o fırladı.
günün erken saatleri itibariyle bu salonda ve heyecanı, coşkusuyla Cumhurbaşkanı
Erdoğan'ı kolundan tuttu, kavradı, kucaklamaya çalıştı.
Recep Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayan siz
Kim olduğu, ne yapmaya çalıştığı anlaşılamadı. Herkes şaşkındı. En çok da Cumhurbaşkanı. Erdoğan itmeye, ondan kendini korumaya çalışırken fotoğrafçısı ve yakın koruması koştu.
Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan
Genç Erdoğan'ın yanından sahneden zorla alındı.
bırakmayan siz
Polisler eşliğinde salondan çıkarıldı. Erdoğan ceketini düzeltip programına devam ederken
yalnız bırakmayan siz saygıdeğer Şırnaklı
o sorgu odasına götürüldü.
Ailemde 13 tane şehit var.
Adı Hüseyin Demircan'dı. Şehit yakınıydı.
Yani canı gönülden sarılmak istiyordum.
Niyeti anlaşılınca serbest bırakıldı. O anları, sonrasında yaşananları da Kanal D Haber'e anlattı.
Beni yanlış anlaşmışlar. Erdoğan'a sarılmak sebebiyle ben gittim. Hani bir yanlışlık olmuşsa da özür diliyorum. Yine de onun sevdalısıyım. Cumhurbaşkanımız için yani canımı feda etmeye hazırım.
coşkusuyla Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız.